Ey uğruna yüzyıllarca savaştığım sancak! Türk'ün yüce dileği seni yaşatmak ancak! Kanımızla boyandın biz senden isen vicdan! Armağansın vur Atilla'dan Cengiz'den! Senden gayrı kimseye gönül verir mi zafer? Tarihler tanır seni hep, cenklerde muzaffer! Sayısız ülkelerin üzerinde yükseldin! Önünde durulmayan taşıp giden bir seldin! Bazı bir düşman değil cihanla da savaştın! Bozkırlar ortasından okyanuslara taştın! Kosova'da kahraman! İnönü'de kahraman! Var mı dünyada sana demeyen aman? Kaç hükümdar önünde teslim etti tacını! Kaç yaralı milletin verdi sen ilacını! Görevimiz yaşatmak! Seni şerefle şanla! Sancak yaşar uğruna dökülen temiz kanla! Sana kim yan bakarsa ona karşı gelirim. Sancak demek ne demek onu ben bilirim. Yaşamayacağım, yorulmayacağım. Ezelden ebede götüreceğim haber. Her Türk sana borçludur canını seve seve. Şehit haberi bizde müjde gibidir ha. Senin için ölenler ermiştir muradına. Ah ne tatlıdır ölmek sancak adına. Ah ne tatlıdır ölmek vatan adına. Ah ne tatlıdır ölmek Allah, Allah adına.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, Kız kardeşimin sevinci, şehidimin son ölçüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrak. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, gündüz olmasın. Ne var, yurda ay, yıldızın ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığından ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün, gölgeye sığındık. Ey işin bütün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Söyle, nerede dikilmek istersen, söyle seni oraya dikeyim.
Horasan'ın erleri de pişmişler. Anadolu, Erzurum, Elazığ, Rumeli'ye düşmüşler.
Allahu Ekber!
Onlar birer ışık, bir güneşmişler. Nurlarında, nurlarında ışıyorum şu anda. Nurlarında ışıyorken işte tam, gam bürüyor yine yüreğimi gam. Doğu Türkistan'ım, Batı Trakya'm, yaranızı, yaranızı, yaranızı deşiyorum şu anda. Yaralı, yaralı yürek yürüyor.
Geri dönüp ta Bosna'ya varıyor. Evladı Fatihan şehit veriyor. Mezarını, mezarını eşiyorum şu anda. Mezar eşmek korkutmuyor beni pek. Ne mezarlar eştim bugünlere dek. Kırım'a, Musul'a, Kerkük'e tek tek ay yıldızı döşüyorum şu anda. Ay yıldız örtüsü Kızıl Elma'nın. Özel harekatçı bu, doruğunda Murat Alman'ın. Özel harekat olmanın, bozkurt olmanın gururunu, gururunu yaşıyorum şu anda. Gururunu yaşıyorum şu anda.